E, Sabetay Sevi'yle yaşanan olaylar burada oldu. Yani üç ay Sabetay Sevi kapıları kapattı, burasını işgal etti. Ve burada e, bütün kanun, kendi yeni kanunlar yaptı. On emir yerine on sekiz emir, bir sürü şeyi değiştirdi. E, olmayacak şeyler de var, yani dine aykırı olan e, şeyler de yarattı. Ondan sonra da e, <clears throat> dünyayı otuz yedi, otuz sekiz bölüme böldü. Onları e, yönetici olarak da arkadaşlarını, tanıdıklarını, akrabalarını seçti. E, bu böyle tabii İzmir halkı ikiye bölündü. Kimisi onun tarafını tuttu hocalarda, kimisi de öbür tarafını tuttu. E, onun tarafını tutanlar çok kuvvetli insanlar ve bu konversolar daha çok. Özellikle konversolar, Avrupa'da da öyle. Konversolar tutuyor çok. Çünkü konversoları o istemiyor, bu istemiyor ya. O öyle demiyor, o Mevlana gibi. Gelin diyor, hepiniz benim olun. Onun için o ona takılıyor e, şeye. <clears throat> Fakat en sonunda da anlatılan tabii ki büyük bir hata yapıyor. İşte artık e, be, benim diyor, dua, dua bana edeceksiniz. Ve şey padişah bir gün gelecek, benim eteklerimi öpecek. Öyle bir şey. Hemen tabii hazır insanlar bunu hemen iletiyorlar. E, gerekli mercilere. Alıyorlar onu, hapise atıyorlar. E, hapisten sonra hapiste, hapisteyken de müthiş bir şey oluyor. Bütün insanlar buraya akın ediyor. Ve sonra e, şey alıyorlar, Edirne saraya alıyorlar. E, sarayda da e, Sokullu'ydu galiba. Sokullu vardı. E, çağırıyorlar bunu, diyorlar sen e, diyorsun ki insanları diriltirmişim, ispat et. Yok diyor, ben öyle bir şey demedim. Başkaları diyor, ben demedim. Peki diyor, sen şimdi ya Müslüman olacaksın ya da ya da e, seni öldüreceğiz burada. Tamam diyor, Müslüman oluyorum diyor. Tamam. Bu kalbim elini biliyormuş. Elini koymuş şeyine, bekliyormuş kalbine. Bu kalp çarptıkça ben Müslüman. Şimdi tabii bunlar hani şey, hikayelerde uydururlar bunun üzerine. Efendim, kalbinin üstünde bir tane kuş varmış. Kuşun kalbine koymuş elini. E, öyle yemin etmiş. Artık bunlar tabii spekülasyon, bilmek hikaye gibi. Ve böyle olunca tamam diyor ama sen sarayda kalacaksın. Kapıcı Ali, Ali, Ali Efendi, Kapıcı Ali Efendi adını verdiler. Orada kaldı, kal, kaldı ama yine yarım yarım. Bir Müslümanlık yapıyor, bir Yahudi Bunu yine ispiyonluyorlar. Ve bu sefer artık diyorlar sen burada yaşayamazsın. Onu Yugoslavya'ya, Makedonya'ya yolluyorlar ve orada hayatı sona eriyor. Onu takip edenler, onu ona inananlar üçe bölünüyor. Bir kısmı onu takip ediyor. Birkaç aile onu takip ediyor. Birkaç aile, birkaç kişi inkar ediyor. Öyle bir travmaya giriyorlar. Nedir? Nedir sorun? Bir kısmı da Yahudiliğe geri dönüyor. Böyle bir şey yaşanıyor. Ee, derler ki e, hala mezarı şeyde, Yugoslavya'da bir yerde.
Tam da öyle görüyorum.
E, evet.
Belgeselini yaptım onun. Ülgen'de.
Ülgen'de.
Ülgen'de, Ülgen'de Mehmet Efendi diye bir yer.
Mehmet Efendi. Halife Efendi Mehmet Efendi.
Mehmet Efendi adı isminde çok ciddi olarak orada Mehmet Efendi olarak şey.
Evet. Ve, ve etrafında da köylüler bütün bu ritüelleri biliyorlar. Yani onun kendi şeyi. Şimdi tabii burada İstanbul'da yaşama imkanı yok. Biraz dışarı gitmek. Bunlar Selanik'i seçiyorlar. Onu, ona gidiyorlar. Selanik'e gidiyorlar. Ve Selanik'te yerleşiyorlar. Selanik'te zaten kim var? Yüzde seksen Yahudi yaşıyor. Selanik e, biraz e, Türk askerleri var. Osmanlı askerleri var birkaç tane. E, ve birkaç tane Yunanlı ve bunlar.
Kendi kendine.
Ama ayrı yaşıyorlar. Onların kendi mahalleleri. Siz yani mesela görmüşsünüz. Hatta kocaman bir şeyleri de var.
Selanik tamam tamam da Berat'a, Arnavut Berat'ta
Evet.
Berat'ta.
oradan geçiyor Ülgen'e. Berat'ta da adını Zarva yani yani konverti olarak Sabetay Sevi Hazreti ziyaret ediyor.
Bravo, adını Yani e, tabii ki biz bilemeyiz bunları, neler oldu neler bitti o zaman da. Belki bu adam dini biraz güncelleştirmek istedi, biraz modern e, fikirler getirmek istedi. E, kadını mesela ön plana aldı. Kadını ön plana aldı. Bilemiyoruz ama e, hakikaten de o kadar büyük bir travma yaşandı ki bütün düşünün, Avrupa Yahudileri ne sandın her şeyinizi biliyoruz. Nasıl ümitlendiler? bin sekiz yüz, bin altı yüz kırk sekiz senesinde, özellikle kırk sekiz senesinde <clears throat> Podolya şehrinde, Polonya'daki Podolya şehrinde müthiş bir katliam yaşandı. Aş-, e, bu şeyler, Kozak askerleri geliyorlar ve, e, Kazaklar, e, geliyorlar, e, yüz yüz elli tane köyü, köyün insanlarını bıçaktan geçiriyorlar Yahudi ve köyleri yakıyorlar. Yani binlerce, binlerce insan, çocuk, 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 kadın hepsi öldürüyor. Bu tabii o zamanlar en büyük gezginler, en gezenler hepsi İzmir'e geliyor. İzmir on yedinci yüzyılda altın şey ne yaşıyor? Hemen duyuluyor. Bütün herkes duyuyor. Ne yapacağız? Bizi kurtaracak kimse yok mu? Bu Mesih ne zaman gelecek? Tam zamanı. Adam yerini buldu. Sabetay dedi, ben Mesih'im, sizi kurtaracağım. Ben sizi kutsal topraklara götüreceğim. O en büyük şey.
Kaybolan bütün kabileleri toparlayacağım, on kabileyi ve getireceğim oraya. Satın. Şu tarihte gidiyoruz. Millet başladı evini satıyor. Şey, çerçeveleri çık, çekip yakıyor, şeylerde nasıl olsa gidiyoruz diye. Ee, böyle, böyle bir şey yaşandı. Ondan sonra tabii buradaki hocalar dediler bir daha biz bunu yaşamamak için biz bir şey koymamız lazım. Modernite falan istemiyoruz. Zaten bütün kabahat bu şeylerde, konversolarda. Bunlar bizi böyle yaptılar. Gidiyorlar cumartesi günü şey, şeylerle, Yahudi olmayanlarla gidiyorlar kahve içmeye, dua edeceklerine. Gidiyorlar onlarla orada oturuyorlar. Bu konversolar yüzünden oldu falan. Böyle bir şey oldu. Böyle <clears throat> iki yüz sene kötü. Ondan sonra şimdi bu <clears throat> Portekiz Sinagogu'nda bir e, şey, bir sergi yeri. Bütün şeyleri topluyorlar. Bir genç bir adam var. Meraklı bu işe. Ve bütün e, herkesten bir sürü şey aldı, fotoğraflar aldılar. Onların fotokopilerini çıkardı, geri verdi hepsine. Bir sergi yapmak istiyor burasını ama tabii ki restorasyon ister, her şey ister. E, içinde hiçbir şey yok. Hiç hiçbir şey yok. Sıfır. Ama dışı güzel. Bir de bu giriştir. E, giriş, gir, e, girişin üstünde de İbranice tarihi görüyorsunuz. beş bin altı yüz altmış dokuz, bin dokuz yüz bire mi, üçe mi ne tekabül ediyor. E, o zaman da e, şey, e, Rothschild'lerden bir tanesi geliyor. Buraya restorasyon istiyor.
Hep erkeğe dönmüş ya. Hep erkeğe dönmüş.